Seferihisar Zeytinli Çarşı'da böyle bir kilo sardalya veya hamsi dilediğiniz üç meze arkadaşlar bir kilo balın yanında ücretsiz.
beş yüz elli T L. Salatamız da var.
Seferihisar'da yarım ekmek balık yetmiş beş T L'ymiş arkadaşlar. Ben de hemen geldim sizler için video çekmeye başladım. İçine aldık birazcık. Hemen bir kızartalım ekmeği. Bakar mısınız, cam gibi durmuyor mu sardalyalar?
Oğulcan, sana harika bir balık ekmek hazırlıyorum.
Şöyle balıklarımız oldu. Bakar mısınız? Altın rengi arkadaşlar. Ekmeği diziyoruz. Yarım ekmekte kaç tane var?
Boyutuna göre değişiyor. beş ya da altı adet balığımız. bir kilo hamsi ya da sardalya. Mısır ununda harmanlıyoruz.
Tavamıza diziyoruz. Yağımızı verdik. Kapağı kapadık. Şahane pişmiş. Şef eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bu balığı nasıl yemeyeceksiniz? Bakar mısınız? Yeni gelmiş halden. Gerçekten şahane. Ve bir de olmazsa olmazı arkadaşlar, böyle güzel bir sardalya ekmek yetmiş beş T L. Seferihisar Zeytinli Çarşı'dayız. İstasyon balığı mutlaka deneyin. Mezelerde günlük ve taze üretiliyor. Vallahi şahane. Ben biraz balık yiyeyim.